Ardacığım hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum. E, İlk defa canlı yayına çıkıyorum.
Nasılsın?
O yüzden böyle şey oldum bir an halledebildim mi emin olamadım.
Ben de e, bu arada benim de bu ikinci canlı yayınım. Yani <laughs> birinciyi izledin mi bilmiyorum. Korkunç kazalarla dolu bir <laughs> e, canlı yayın atlattık ama e, şu an e, çok daha iyiyiz diye umut ediyorum.
<laughs> Şu an her şey yolunda. E, şu an e, tam olarak galiba şu an yolunda. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Seni görüm daha iyi oldum bu arada.
Ben de öyle. Çok teşekkür ediyorum. Yolunda mı her şey diye bir kez daha sorayım.
E, gayet yolunda her şey. Teşekkür ederim. İşte okul, iş vesaire derken koşturuyorum aynı zamanda.
Çok sevindim.
Sende de öyle umarım. Her şey yolunda.
Yolunda. Yolunda. Biz de biliyorsun eşitlik kampanyamızı e, devam ettiriyoruz.
Evet biliyorum, farkındayım.
Seninle de aslında bugün bunun için buluştuk.
Evet. Evet.
E, kampanyayı takip ettin. E, ben e, gördüm. Sıkı takipçilerimizden bir tanesiydin.
<laughs> Evet evet. E, doğal olarak hani
Peş peşe beğendiğin gönderiler vesaire <laughs> oldu. Bunların her birinin farkındayız.
ya bir ara evet çünkü bir ara anladığım kadarıyla feed'ime düşmemiş. İşte a- ardından dedim hani doğal olarak e, kampanyanın her sürecinde yanınızda olmak istediğim için tabii ki. İşte o şekilde dedim hemen bir seri bir şekilde devam ettireyim.
Ya çok tatlısın. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Herkese de hoş geldiniz diyelim bu arada. Yani arada gelenler, bize el sallayanlar, iyi yayınlar dileyenler oluyor.
Evet herkes hoş geldi.
Gelen herkes hoş geldi. Eşitlik kampanyasını konuşacağız. Ee, aslında e, Duygu'yla konuştuk. İlk açılış canlı yayınımızı Duygu'yla yaptık.
Hı hı.
Ee, Duygu'yla kampanya üzerine, yani kampanyanın bir tanıtımı üzerine aslında bu canlı yayını gerçekleştirdik.
Hı hı.
Dedik hani e, nasıl başladık, niye başladık e, ve neydi hedefimiz diye konuştuk. Biraz o kısımdan ben bahsedeyim. Sonra aslında sözü sana bırakacağım.
Tabii lütfen.
Bu arada senin de e, yani bu bir e, şey değil, e, soru cevap e, programı gibi bir şey değil. Senin de bana sormak istediğin bir şey olursa e, gayet e, zevkle cevaplamak isterim.
Tabii ki. Ama ilk, böyle ilk doğal olarak sen hem daha arka planda ilerlediğin için ilk başta sen beni yönlendirirsen bu şekilde böyle çok daha e, daha hani interaktif ilerleriz aynen.
Gayet tabii, gayet tabii. E, şimdi önce bir ben kendimi tanıtayım.
Lütfen.
E, sen de öyle devam et istersen. Haklar Projesi'nden e, Tansu Pişkin ben. E, savunuculuk uzmanı olarak çalışıyorum projede. Sizler Arda Bey, e, Koç Üniversitesi'nden dört bölüm müydü? <laughs>
Evet, e, merhaba herkese tekrardan. E, Arda Şendinç ben de. E, Koç Üniversitesi'nin son sınıf öğrencisiyim. Ekonomi ve siyaset e, çift anadal öğrencisiyim. Yan dallarım vesaire de var. Şu an faal olarak hem özel sektörde e, çalışıyorum. E, beraberinde de hem Haklar Projesi'nin işte bu çıktıları üstüne hala çalışmaya devam ederken farklı bir e, Avrupa Birliği projesi Akran'da da yine çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, bu şekilde söyleyebilirim kısaca.
Muhteşem. İyi ki bizimlesin Arda bu arada.
İyi ki tanıştık.
Evet, iyi ki tanıştınız.
Ee, biz seninle savunuculuk ağı aracılığıyla e, tanıştık. Çok güzel bir podcast hazırladın bize.
Evet,
O podcast'i de yayınladık. Bu arada podcastlerimize de Spotify kanalımızdan lütfen ulaşabilirsiniz demiş olalım.
evet.
Hak Bir Hal Arda'nın podcast'inin adı.
Ah, çok teşekkür ederim. Gayet net hatırlıyorsun bile.
Şimdi eşitlik kampanyasını e, konuşacağız. Eşitlik kampanyası e, aslında bir üç aylık bir arka planı var. Yani üç aylık bir arka planla hazırlandı ve ardından e, bir aydır da sosyal medyada aktif olarak e, biz paylaşımları yapıyoruz. E, ama e, temelde çıkış noktası e, savunuculuk çalıştayıydı. Savunuculuk çalıştayının çıktılarının devamı olarak eşitlik kampanyasını aslında hazırladık. Amacımız neydi bizim burada? E, dijital katılımla öğrenmeyi ve savunuculuğu teşvik etmek üzerine aslında çalıştık. Çünkü evet, yani proje başladığından beri üçüncü yılımızdayız artık. Proje bitmek üzere ama e, çok fazla faaliyet yaptık. Mesela yüz yüze yaptık, e, online yaptık vesaire ama ilk kez e, hem proje kapsamında ilk canlı yayınımız hem kampanya kapsamında ilk canlı yayınımızı yapıyoruz ve dolayısıyla ilk kez bu kadar e, aktif bir e, çalışma, ilk kez bu kadar canlı canlı bir araya gelmeyi hissediyoruz biz de.
Hı hı,
E, ve bu hani savunuculuk aşamasında en kıymetli meselelerden bir tanesi diye düşünüyoruz. Eşitlik kampanyasını da zaten bu doğrultuda ilerlettik.
hı hı.
E, ne dedik? Ee, insan haklarına, insan hakları ihlallerinin ve ayrımcılığın önlenmesiydi e, bizim hedeflerimizden bir tanesi. E, gençlerin dijital katılıma dayalı çoğaltıcı etkisini teşvik etmek e, bir diğer arzumuz. E, ve bu canlı yayınlarda bunun bir parçasıydı aslında. E, yol haritasının yayınlanmasıyla başladık. Kavramlarımız, hedef gruplarımız, kampanyanın çerçevesi derken en nihayetinde benim en sevdiğim kısım olan e, slogan ve mesajların paylaşılması aşamasına geçtik. E, ve e, slogan ve mesajlarla birlikte bu canlı yayınlara başladık. Bir e, kamu spotu da yayınlayarak e, tamamen e, kampanyayı tamamlamış olacağız.
Evet.
Fakat e, tabii bu kampanyanın öznelerinden bir tanesi sensin. E, e, dolayısıyla e, biz yayınladık, paylaşırken de mutluyduk, yazarken de mutluyduk. E, fakat siz orada ne gördünüz? Asıl bizim için e, büyük mesele bu. Sana bir bunu sormak istiyorum. Yani eşitlik kampanyasında e, gördüklerini, sana hissettirdiklerini, o sloganların ve mesajların.
Hı hı, hı hı.
E, senin açısından bir değerlendirmesini, genel değerlendirmesini almak istiyorum öncelikle.
Tabii. E, çok teşekkür ederim bu arada tekrardan beni davet ettiğin için e, buraya.
İyi ki geldin.
<laughs> Hemen şuradan başlayayım aslında dinleyen insanlar için de. Ee, ben maalesef savunuculuk çalıştaylarının hiçbirine katılım gösterememiştim. Yani öyle bir problemimiz olmuştu maalesef. Ben izleme çalıştaylarının itibaren daha çok sonuçlar çıktılar üstüne ve projenin e, işte daha sonrasında ilerisi için planlanmasında e, e, işte o yol kısmında biraz daha çalışmıştım. Fakat doğal olarak e, isteyenler raporu incelemek isterse bu arada bu savunuculuk çalıştaylarının ve yol haritasını internetten de ulaşabiliyorlar. Yani herkese açık bilgiler zaten bir şekilde paylaşılıyor. Hani orayı da yine hem ortamlarda bulunmuş ama bir de rapora e, işte geçen gün e, tekrar haberleştikten ön, sonra e, bir daha objektif bir gözle göz atmak istedim.
Hı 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 hı.
Hani sadece projede var olmuş bir figür olarak değil de hani bu raporu sanki ilk defa projeyle karşılaşan bir genç olsaydım da nasıl yorumlardım diye bir tekrar yorumlamak istedim.
Ha, çok güzel bir bakış açısı olmuş.
Ee, çünkü hani geçen bir arkadaşımla biraz konuyu dağıtıyorsam kusura bakma, konuşuyorduk işte bu e, şey Haklar Projesi üstüne. İşte benim de ne yaptığımı kendisi merak etti. Ben de anlattım kendisine. Ee, o da çok şaşırdı. Yani bir Avrupa Birliği projesi hibe kapsamında yapılan bir projenin Türkiye içerisinde bu kadar işte aslında hassas noktalara değinecek bir projenin çıkabileceğine dair olan inancının çok sarsıldığını ve böyle bir şeyle karşılaştığı için çok mutlu olduğunu ve hani cidden şaşkınlığa uğradığını söyledi. Bunun üstüne aslında biraz dedim ki ben bu raporu aslında dışarıdan bir göz olarak okusam hani ne hissederdim diye. Ben derdim ki kesinlikle kesişimsellik ve hani işin içerisine çok fazla e, aidiyet hani unsurunu katabileceğimiz bir en son çıktıya ulaşılmış derdim. Hani e, sadece şey de değil, mesela sloganlar birileri tarafından değil de hani bizim tarafımızdan yazılmış gibi. Aslında e, hani bizim namımıza konuşmaya çalışan insanlar değil de cidden kendi adına konuşmak isteyen artık insanların namına yazılmış bir hale geldiğini düşünüyorum ki zaten bu Haklar Projesi'nin en büyük unsuru e, yani kırılgan ve hassas grupta bulunan işte gençlerin kendi sorunlarını konuşabilecekleri bir ortama sahip olması ve bunun en sonunda bir çıktıya, bir sonuca ulaşabilmesi. Yani o raporu o yüzden tekrar incelediğimde şeyi fark ettim. İşte çok farklı şehirlerden gelen, çok farklı işte e, geçmişe sahip olan, çok farklı deneyimlere sahip olan insanların yine oturup aslında sorunları birbirinden farklı olan noktaları olsa bile aslında en büyük o paydaş olabilecekleri noktaları belirleyip ona göre bir çıktıya varabildiklerini tekrardan rapor gö- hani bana gözlemlettirdi ve o beni çok mutlu etti açıkçası. Yani dışarıdan bir göz olarak mesela bunu söyleyebilirim. Mesela içine hani atılmış bir insan olarak da şunu söyleyeyim tekrardan. Yani benim için inanılmaz bir tecrübeydi. Ee, tamamen e, nasıl anlatabilirim? Kendimi hem akranlarım tarafından sahip çıkılmış hem de ses getirebileceğim bir ortama en sonunda sahip olduğum, o ait hissettiğim bir hani yerde bulunmamı çok fark etti. Çünkü bu tür ortamlara ben çok ihtiyaç duyduğumuz bir hani zamandan geçiyoruz. Hani tüm ülkece diyelim, dünyaca diyelim, o gruplar olarak diyelim. Hani bundan kaynaklı da aslında o çıktıların tekrardan da e, nasıl diyeyim bir elementi olabilmek, bir faktörü bile olabilmek beni daha da mutlu etti. E, ve gurur da duydum açıkçası tekrardan projeyle.
Teşekkür ederiz. <laughs>
E, kısaca bunları söyleyebilirim galiba şimdilik.
E, şunu söyleyeyim, bu yani şey konusuna değindin, hani bu sloganların ve mesajların her birini sanki biz söylemişiz, başkaları bizim adımıza söylememiş gibi de dediğin için onu, bunu söylemek istiyorum.
Evet.
Bu tamamen aslında bizim diğer izleme raporlarımızda, politika belgelerimizde en çok gözettiğimiz meseleydi.
Evet.
Ee, yani her zaman bizzat sizin sözlerinize yer vermek üzerine e, çalışıyorduk.
Evet.
Ee, ki savunuculuk çalıştayının devamında yazılan yol haritasında da aynı şeyi gözettik.
Hı hı.
Yani orada söylediğiniz her bir söz aslında sizin kendi aranızdaki konuşmaları bile e, biliyorsunuz <laughs> takip ediyoruz ve onların her birini biz aslında kendi içimizde değerlendirmeye alıp bir karşılığını e, çıkarmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı.
O yüzden bunu duymak açıkçası beni e, çok mutlu etti. İstediğimiz buydu zaten. E, biraz da kapsayıcılığını konuşmak istiyorum. Yani biliyorsun bizim projemizin e, tematik alanları var. Yani e, on sekiz yani on sekiz yirmi beş yaş arası gençlerle aslında hedef kitlemiz bizim. E, ama e, gençler, bu gençlerden özellikle kadınlar, L G B T artılar ve din ve inanç grupları özelinde e, insan hakları ihlallerinin önlenmesi ve tabii ki işte ayrımcılığın önlenmesi üzerine hem gençlerin savunuculuk kapasitelerinin güçlendirilmesi hem de sivil toplumun güçlendirilmesi adına e, bir yola çıkmış bulunmuştuk.
Hı hı. Evet.
E, dolayısıyla aslında bu e, evet aidiyet ve e, sizin söylemlerinizin bir karşılık bulması açısından çok değerli söylediklerin. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
E, bir de yani bu kapsayıcılık meselesini soracağım sana.
Tabii.
E, bize sorarsan çünkü <laughs> evet kapsadığımızı düşünüyoruz ama e, bir gencin gözünde nasıl bir e, karşılığı var? Asıl bunu merak ediyorum.
Ee, şöyle başlayayım o halde e, konuşmama kapsayıcılık hakkında. Bu üç hassas grubun zaten ele alınmasıyla beraber e, bence tüm çalıştayları ilk başta organizasyonel bakımdan çağrılan kitlenin birbirinden bu kadar farklı işte e, geçmişlere, işte kimliklere sahip olması da hani zaten direkt bunun organizasyon anlamda da bence proje tarafından çok güzel e, sağlandığını gösteriyor.
Hı hı.
İlk başta onu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi bunun iç dinamiklerine eğer dönecek olursam da oradaki ortamlar açısından bence e, birbirinden de habersiz olan ya da artık kendisini çok yalnızlaşmış hisseden insanların da orada hani benim gibi fazlasıyla aidiyet bulduğunu ve bunu sadece spesifik olarak kendisiyle aynı sorunu yaşayan insana değil de hani farklı sorunlar yaşasa bile aslında sorunların kaynağının aynı olduğunu fark ettiği için onlara hani bütünsel ve kesimsel yaklaşabilmek de aslında bu kapsayıcılığı bence çok güzel sağladı. Yani bu çalışmalarımızın hepsine kendisini gösterdi. Yani şunu en çok görebilmek e, bence hem dokunaklıydı hem de projenin güzel ilerlemesini sağlayan nokta, noktaydı bence. İşte e, işte nasıl diyebilirim? İslam'a da hani inanan bir insanın ya da işte farklı bir sektör yani e, inanan bir insanın orada bulunması fakat sonrasında yanındaki L G B T artı bir bireyle işte bu konuları konuştuktan sonra aslında çok da bir büyük farklarının olmadıkları, hani karşılaştıkları sorunlar bir bakıma farklı işte noktalardan geliyor olsa da kaynağının aynı olabildiğini ve bu raddede aslında çözüm yollarını beraber aramaları gerektiğini, yani ben kendi gözümle o insanların orada hani bunu konuşarak fark ettiklerini gördüm. Aslında kapsayıcılık dediğimizde sadece bu çözüm yollarının hani sonuçları ya da o çözümler nasıl bulunur değil, o sürecin de kendisidir. Çünkü o adımları belki e, işte nasıl anlatabilirim, politika yapıcılara hani gö- götürürsün ve onlar aslında o adımları atmak ister ama o adımların aslında atılmasını sağlayan düstur ve aslında e, güç diyebileceğimiz unsur bizim gibi aslında bu sorunu yaşayan insanların beraber hareket edebilmesinden gelir. Ve bu hareketi, o, o kesinlikle frekansı da insanların bu çalıştaylarda ve çalışmalarda yakalayabildiklerini düşünüyorum. Yani orada sahip çıkılmak ve aidiyet duygusu aslında kapsayıcılığı da beraberinde çok fazla getirir.
Hı.
Yani bunlar birbirleriyle çok ilintili şeyler. Ee, birbiriyle hani çalışabilmesi için insanların aslında böyle bir projede doğal olarak birbirlerini anlamaları da gerekiyordu ve empati kurabilmeleri gerekiyordu. Ve bence bunu çok iyi sağladı herkes. Yani herkes yeni baştan bazı şeyleri öğrendi ve işte bu etnosentrik yapı deriz ya, hani sadece kendi bulunduğu gerçeği üstüne düşünmeyip bazı şeyleri insanlar bence yeniden öğrendi.
Hı.
Hani hem ülke sorunları açısından hem de bu sorunların kaynağı açısından tekrardan bazı şeylerin farkına vardık bence topluca.
Hı. Şeyi hatırlattı söylediklerim bana. Geçen biliyorsun biz bir lobi faaliyetleri de yapıyoruz proje kapsamında, meclis ziyaretleri gerçekleştirdik. Orada e, yani hani dedin yani hem din ve inanç bağlamında kendini öteki hissedenin de e, L G B T'ye artı olduğu için e, kendini öteki hissedenin de e, birleşebildiği bir noktadayız diye. Oradan biri, bir vekil şey demişti görüşmeler esnasında, hani dağınık e, bir toplum kontrol edilmesi en kolay toplumdur e, demişti. Dolayısıyla aslında aynı yerlerden incitiliyoruz ama e, adımız farklılaştırıldığı için bu kadar fazla bir bir araya gelememe gibi bir problemimiz e, maalesef hasıl oluyor.
Evet.
Dolayısıyla hem projenin hem e, eşitlik kampanyasının e, bunu tekrar böyle hatırlatmış olmasına açıkçası çok sevindim. Bunu duymak da beni çok mutlu etti.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Burada hemen bir cümle hani kenara sıkıştırmak isterim bu kapsayıcılıkla alakalı. Çok sevdiğim bir e, söz öbeği vardır, şey der. E, etiketlendirmek anlamanın tam tersidir.
Evet.
Ee, hani bu raddede bence en büyük işte o kapsayıcılık unsuru e, orada kimsenin birbirini etiketlendirmeden, hani bir kimliğe kondurtmaya çalışmadan, e, sadece olduğu insan açısından ve karakter açısından gördüğü hani bir e, alan içerisinde hareket edebildiğimiz için bence aslında bu kadar yaratıcı ve beraberinde de bu kadar da hani organizasyonel anlamda iyi yürütülmüş bir raddeye geldi bence Haklar Projesi.
Hı hı.
Çünkü herkes en sonunda şeyi fark etti. Yani yanındaki insanın e, işte ilk başta belki ön yargısı olsa bile yani içinde ve o ön yargıları aşmak için oraya gelmiş olsa da şeyi fark etti insanlar, yani kendisi de etiketlendirilmiş bir yerden geldiği için aslında ve o sorun oradan doğduğu için aynısını tekrar hani reprodüksiyonunu tekrardan yapmaması gerektiğini de öğrendi, öğrendi bence herkes. O yüzden hani biz, biz yol göstermeye çalışırken kendi kendimize de yol göstermiş olduk bence.
Evet, doğru. Yani bu etiketler silsilesi zaten asla bitmeyen bir döngü maalesef.
Maalesef.
Peki bu e, sloganlarımız ve mesajlarımız var biliyorsun.
Evet.
E, onlardan en çok hangisinin seni böyle etkilediğini ve neden etkilediğini aslında sorsam. Yani en çok böyle hangisi içine sindi, hangisini beğendin? İşte sayalım istersen bir, bir daha hatırlayalım.
Evet, lütfen e, e, şey dinleyenler de duysun.
E, bir, birlikte çok, eşit hak, eşit insan, e, farkıyla insan, e, bir devamını çok hatırlayamıyorum. Farkıyla insan olan var.
Evet. <laughs>
E, ardından e, benim favorim olan Ben Varım var.
Hmm.
E, ayrımcılığa dur de var. E, başka birkaç tane daha vardı. Bir bakalım.
Evet, evet.
E, onları çok şu an hatırlayamadım ama yine vardı.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ben de zaten şey diyecektim direkt, farkıyla insan e, diyecektim.
Ha, onu söyleyecektin. Ne, neden onu acaba, tasarımını mı beğendin <laughs> yoksa tam?
<laughs> Tasarımı da böyle çok güzeldi.
Ben de tasarımları çok beğendim.
Sadece hani ben
<laughs> Muhteşem.
e, galiba hani tasarım dışında da orada hep şey e,
Teşekkürler İrem yazmış devamını. Farkında insan, farkıyla insan.
insan farkıyla insan.
Teşekkürler İrem, çok sağ ol gerçekten.
Abla teşekkür ederim bu arada.
<laughs>
<laughs> E, şöyle ekleyeyim ben de e, o söz öbeğinin benim için olan önemini. E, duyarsızlığın bence karşısında duruşu sergilemeyi insana hatırlatmasından kaynaklı bence. Ee, hani en önemli noktası benim için o, oydu beni etkileyen kısmı.
Hı hı.
Çünkü farkında olabilmek hani sadece bakmayı değil görmeyi de içerir. Ve hani biz aslında buralarda hep e, ya da bu çalıştığımız çalıştaylardan tut işte katıldığımız panellere kadar ve şu anda projenin işte sonuna doğru ilerlerken attığımız adımlar da e, toplumun e, ya da işte bizim bile bazen aslında baktığımız ama görmek istemediğimiz ya da görsek bile çözüm bulamadığımız sorunlara aslında biraz da çözüm getirebilmek için atılmış adımlar. Ve buradaki fark da bence hem bunları görebilmek ama beraberinde aksiyon da alabilmeyi getiriyor. Yani şu anda o yüzden aksiyon alabildiğimiz bir konumda da bulunduğumuz için bu proje içerisinde bence o yüzden bana çok ayrı bir raddeden dokundu galiba en sonunda.
Ben de yani çok e, sevdiğim bir slogandı ama yine de en favorim e, ilk üçüme girer ama en favorim bambaşkaydı, öyle söyleyeyim. Ama teşekkür ederim. Yani tam olarak orada da demek istediğimizi yansıtmışız. Buna da çok sevindim. E, beni çok sevindirdin bugün Arda. <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ay ne demek, ben teşekkür ederim.
Ee, evet.
Evet, kesinlikle öyle diyorum bu arada. İcraate çok güvenirim.
Kesinlikle öyle diyor Müge, evet. <laughs> Senin bana sormak istediğin bir şey var mı? Kampanyayla ilgili, sloganlarla ilgili merak ettiğin ya da birilerinden kampanyayla ilgili duyduğun ama cevabını senin de bilmediğin.
Ee, galiba şunu, e, yani belki kişisel bir soru da olabilir ama yani e, senin bu projeyle alakalı kişisel görüşün de olabilir ama yani ilk adımları attığında e, biliyorum aslında biraz arka planını ama hani bu kadar aslında projenin ilerlemesini beklemediğini, bir, hepinizin bu raddede şaşırdığını vesaire ama mesela ş- şey şu an e, şunu merak ediyorum yani bir üç yıl önceki Tansu ya da işte bir, bir- bu projede çalışmaya başlamadan önceki Tansu'dan böyle bahsedecek olursak yani ne değişiyor sence ya da ne değişecek bu projeyle ve bu karşılaştırmalar nasıl ilerliyor sence? Yani neler yapabiliyoruz, neler yapmayı umuyoruz sorusunu biraz da sorayım aslında.
Hmm. Ya bunu ancak kişisel bir yerden yorumlayabilirim.
Evet,
Ee, çok yani çok subjektif bir cevap olacak. Ee, fakat e, ben müthiş umutsuz e, bir biriyim. Normalde de böyleyim. Yani hani
evet biliyorum.
genel olarak e, gördüğüm e, olaylar, izlediğim haberler, takip ettiğim medya <laughs> e, çok iç açıcı değil takdir edersin ki. Dolayısıyla e, hani epey zor e, umutlu kalabilmek. E, dolayısıyla orada biraz e, şunun e, kıymeti oldu bende. E, müthiş insanlar yetişiyor dedim. Yani şu, o, onu görmek hakikaten beni çok mutlu etti. Bunu yani sizlere de mesela e, programlar, çalıştaylar, toplantılar esnasında çok söyledim.
Evet,
Hepinize korkunç saygı duyuyorum. Yani e, bence her biriniz tek tek de birlikte de çok değerlisiniz.
karşılıklı.
Çünkü e, yani bu ortamda insan haklarını konuşabilmek, kadın haklarını, L G B T artı haklarını, din, inanç özgürlüğünü konuşabilmek her biri çok çok değerli ve bunu e, çok daha e, böyle söylemlerle bambaşka bir noktaya konulan, hani işi gücü sosyal medya olup bir şey okumu, okumadığı iddia edilen, cahil olduğu tırnak içinde iddia edilen bir nesil olarak e, yapıyorsunuz.
Evet, evet,
E, ve üstelik yani bir hevesle de değil, heves, yani bir gideyim bakayım heves de değil yani.
evet,
E, ciddi anlamda bunu isteyerek, devamlılığını sağlayarak yapıyorsunuz. O yüzden ben de e, yani bir yıl önce başladığım ben projeye ve bir yılda e, bende değişen şey artık umutlu biriyim.
evet.
E, evet cidden öyleyim. Yani hakikaten çok kıymetli buluyorum bunu. E, sizleri çok kıymetli buluyorum. Siz yani e, bu projenin zaten bana göre en önemli e, kişilerisiniz. Hepimize göre aslında. Çünkü sizler aslında e, bizim e, çalışmak istediğimiz kitlesiniz. Dolayısıyla e, her birinizin katkısı ayrı ayrı çok değerli. E, ve bireysel olarak da ben yani hem proje adına teşekkür ederken bireysel olarak da ben de yeşerttiğiniz umut için gerçekten teşekkür ediyorum.
<laughs> Bence
Ciddi anlamda. Çünkü çok bambaşka bir yere evrildi benim gözümde artık bu durum. E, yani ikna oldum e, bir şekilde e, bu hikayenin aslında e, devam edebileceğini, yani Türkiye'de e, insan haklarının e, hala konuşulabilmesi e, <laughs> yani biraz zor.
bir şeylerin değişebileceğini.
E, ama e, hala konuşulabilmesi, bu kadar e, gençler tarafından böylesine sahip çıkılması e, aşırı derecede kıymetliydi. O yüzden teşekkür ediyorum ben de kendi adıma.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim. Hani burada hemen söze gi- gireceğim. Seni çok tutmak istemiyorum eğer vaktini çalıyorsam ama yani şunu da ekle.
Hayır, hiç çalmıyorsun. Dinliyorum. <laughs>
Yani şunu da eklemek istiyorum. Yani mesela ben de ilk projeye katıldığım zamanlarda sen, hani tanıştığımızda da sen de fark etmişsin de ben de biraz umutsuz hani başlamıştım zaten hani projeye. Çünkü işte ülkede bulunan işte bir sürü sorun üstüne hani çile demek istemiyorum ama maalesef karşılaştığımız engeller üstüne hani o, o kadar çok çalışmak istediğimiz alan olmasına rağmen bu alanların hep maalesef birileri tarafından ya da belirli güçler tarafından tıkatıl, hani tıkanıldığı bir hani e, dönemden de geçtik ve geçiyoruz belki de. Ve hani o ortama ilk başta girdiğimde, yani o Ankara'daki izleme çalıştayına gi- geldiğimde benim en büyük şaşırdığım şey hani insanların, özellikle de hani yaşıtım olan insanların, hatta benden küçüklerin bile bir haftada böyle bir e, aktifliğe, hani böyle bir e, lobiciliğe hazır hani olduğunu görebilmek.
Hı hı.
Yani ve bu hazırlık sadece duygusal anlamda bulunan hani o pozisyon ya da statü yeri falan değil. Yani cidden bu konuda hani deneyimi olan, çalışmasını yapmış, artık hani burada faal olarak hani gönüllü olmasından tut hani kariyerinde hani bunu hedeflemesine kadar e, hani o farklı konumlardaki insanların hani o, o öyle bir projede var olabilmesi mesela benim de direkt umudumu çok yeşertmişti. Yani ben de mesela ilk geldiğimde senin gibi aslında yani ne bulacağımı bilmeden ama ne bulacağını da merak ederek ama bir bir, bir noktada da hani umutsuzlukla hani ilk başta projeye dahil olmuştum. Ve hani şu an e, çalışmalarıma devam edebilmemin bence nedeni de aslında e, hani Haklar Projesi'nde bulabildiğim umut. Yani kesinlikle o. Yani ve daha farklısını bence hani diğer arkadaşlarım da tanıştığım hani onlarca insan var. Daha farklısını söylemeyeceklerdir diye düşünüyorum. Yani bence devam edebiliyorsak aslında bu çalışmalarımızı hem bireysel hem farklı S T K'larda ya da işte belediyelerde vesaire diyelim. E, Bunun nedeni bence birbirimizi bulabilmiş olmamız. Yani bir, bir sorun kesinlikle.
Evet, çok çok kıymetli bir şey çünkü artık e, hakikaten çok zor birbirini bulmak, birbirine değebilmek, bir araya gelebilmek çok zor. E, dolayısıyla böyle biz aslında şeyi hatırlıyorum, böyle akran öğrenimini mesela çok önemsiyoruz bu projede ama sadece akran öğrenimi değil, bana da çok şey öğrettiniz.
Hı hı.
Yani E, şahsen.
Tabii ki.
Eminim projenin diğer e, çalışanların, emek verenlerine de aynı şekilde çok şey kattınız. E, dolayısıyla burada sadece işte e, birey, bireysel olarak, yani kendi aranızda bir öğrenmenin ötesine geçmiş oldunuz her biriniz. O yüzden katkılarınız aşırı değerliydi ki bu zaten yol haritası da, eşitlik kampanyası da, izleme raporu da, politika belgesi de her biri e, sizin katkılarınızla çıkmış oldu. E, biz <laughs> teşekkür ederim.
Atlas'cığım selamlar.
İzleyicilerimize de soralım. Sorusu olan varsa bu arada Arda'ya ya da bana e, okuyabiliriz.
Evet, lütfen sorusu olan varsa buyurun efendim gönderin gelsin. E, cevaplamaktan çok mutlu oluruz.
Evet, soru severiz biz değil mi Arda?
Evet, ben özellikle soruları çok severim bilirsin.
<laughs>
E, soruların hepsini birer meydan okuma olarak almayı severim. <laughs>
Ee, sanıyorum ama yok.
Evet galiba e, ben de kontrol ettim ama e, şu an göremedim herhangi bir soru.
Var mı bir saniye? Arda abi ne burcu acaba <laughs> yazmış?
Kim kim yazmış?
Em, Ege Yıldız soruyor.
Hı. Hangi e, burç olduğumu mu soruyormuş?
Evet.
E, Oğlak burcuyum.
Oğlak Burcu.
<laughs>
Ee, bir soru var aşağıda. Gördüm, sorumu bilmiyorum ama toplumun zor dönemlerden geçtiği bir zamanda çalıştay ve projelerde gönüllü olarak bulunulması ve katkı verilmesi çok kutsal bir hareket. Şimdiden başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Anıl Bey.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok incesiniz. Ee, sizleri de bekleriz diyeceğim ama artık maalesef projemizin son demlerindeyiz. <laughs> Dolayısıyla e, yüz yüze faaliyetlerimiz bitmiş oldu ama e, başka projelere, başka etkinliklere e, diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> O zaman Arda'cığım görüşmek üzere diyorum.
E, e, Tansu, ben, e, görüşmek üzere tekrardan.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
E, sağlıcakla kal, e, iyi kal.
<laughs> Sen de öyle.
E, ha- şey haklarımızla kalalım diyelim. E, bizle kalalım.
Haklarımızla kalalım. Evet. En güzel oldu.
E, bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben çok teşekkür ederim.
İyi ki varsın. Bu arada Mügeciğim biz de seni seviyoruz.
Sen de öyle.
<laughs> Çok iyi bak kendine. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Rica ederim. Ne demek Tansu.
Hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.